Kızıl Meydanda Ateşle Dans Etmek. Kızıl Meydan ve dans kelimelerini duyunca bir kültür ve sanat şehri olan Moskova aklınıza geldi muhtemelen. Ateşi duyunca da günümüzde devam eden savaşları ister istemez düşünmüş olabilirsiniz. Aslında hikayeme başlık olan bu kelimeler çocukluğumda başımdan geçen unutamadığım ateşle ilgili bir anıdan başka bir şey değil. Hikayenin akışı içerisinde Kızıl Meydan, ateş ve dans kelimeleri bir araya gelerek böyle bir cümle oluştu. Yaşadığım olayın ana konusunu ateş oluşturduğundan dolayı kendi çocukluğumu hikayenin orta noktasına koyacağım. Ateşten nasıl istifade edildiğini, ne olduğunu ve nasıl oluştuğunu anlatabilmek için bulunduğum noktanın sol tarafına doğru yüzyıllar öncesine ve sağ tarafına doğru yıllar sonrasına giderek bu hayat ekseninde birlikte yolculuk yapacağız. Ateşin keşfiyle birlikte eski çağ insanları barındıkları mağaraları aydınlatma, çiğ olarak yedikleri yiyecekleri pişirme, soğuktan korunma, yırtıcı hayvan saldırılarına karşı önlem alma veya onlara karşılık verme ve madenleri av aletlerinin şekline ve kalıbına sokmak gibi birçok imkanlar elde ederek yaşam kalitelerini yükselttiler. Ateşle ısınmayı öğrenen insanoğlu soğuk bölge ve kıtaları keşfettikten sonra bu yeni yerlere göç edip yaşamaya başladılar. Böylece birbirinin tamamen zıttı olan ateş ve buz, sıcak ve soğuk arasında bir ahenk meydana geldi. Güneş battıktan sonra ateşin olmadığı kapkaranlık bir yer düşünün. Böyle bir ortamda ne gezebilirsiniz, ne avlanabilirsiniz, ne de başka bir iş yapabilirsiniz. Ya ateş varsa, onun başında toplanmak ve konuşarak o anı yaşamak iyi bir fırsat değil midir? Acaba yalın ayaklı çıplak Sokrateslerin ateşli bahçelerin sözcüsü olmaları bundan dolayı olmuş olamaz mı? Ateşle birlikte boş vakit diye bir ifade girdi insan hayatına ve zamanla kültür oluşturdu. İnsanlar soğuk kış günlerinde ve zifiri karanlık gecelerde ateş sayesinde oluşan bu boş vakti değerlendirmeye başladı. Yakılan ateş etrafında oturularak yapılan sohbetler kısmi de olsa sözlü edebiyatın ve felsefi düşünmenin önünü açtı. Karanlık zamanların aydınlatılması ve soğuk mekanların ısıtılmasıyla resim, sanat ve müzik alanlarındaki gelişmeler hız kazandı. Ateşin tesadüfen bulunması ve ilerleyen süreçte kontrollü olarak kullanılması, insanlık tarihinin devrim yapan ve kültür oluşturan en büyük icatlarından biridir. Bu çerçevede eski çağ insanlarının yaşamlarının iyileşmesini ve kolaylaşmasını sağlayan ateşin ne olduğu ve nasıl oluştuğu üzerinde durmak istiyorum. Yanma, yanıcı bir maddenin yüksek ısı ve oksijenle birleşmesinden meydana gelen kimyasal bir olaydır. Yanma kontrol altına alındığında faydalı olurken, kontrolden çıkması durumunda ise yangına dönüşüyor ve çok hızlı bir şekilde büyük boyutlara ulaşıyor ve afet halini alarak can ve mal kaybına neden oluyor. Sonuç olarak insanlığın kültür mirasından ve doğal güzelliklerinden geriye kalan ise sadece küldür.
Kullanım şekline göre insanoğlu için hem yararlı hem de zararlı olan ateş, yanmayı tanımlarken bahsettiğimiz üç temel şartın bir araya gelmesiyle oluşuyor. Bunlar yakıt, oksijen ve ısı. Yanma özelliği olan bir madde hiç eksilmeden hava ile temas halinde olursa, yüksek ısının tetiklemesiyle kesintisiz ve sürekli bir yanma meydana gelir. Bu olayı daha iyi açıklayabilmek için yanma üçgenine bir göz atalım. Şartlardan herhangi birisinin bulunmaması veya yeterli miktarda olmaması halinde yanma olayı meydana gelmez. Olayı tersten düşünelim. Yani ateşi söndürebilmek için ya yanmayı gerçekleştiren maddelerden oksijen ve yakıtı birbirinden uzaklaştırmalıyız veya yok etmeliyiz ya da yanmanın oluştuğu yerde sıcaklık derecesini aşağı çekmeliyiz. Bir maddenin yanabilmesi fiziksel şartlara ve kimyasal bileşime bağlı olarak değişiklik gösterir. Yanmanın farklı şekilleri olsa da ben burada sadece hızlı yanmadan bahsedeceğim. Hızlı yanmanın örneğini gaz ve havanın birleşmesinde çok rahat görebiliriz. Havanın içinde bulunan yakıcı oksijen, yanıcı bir gazın molekülleriyle temas eder ve tutuşma ısısına erişirse, ki bu süreci çakmak veya kibrit hızlandırır, gazın hızlı bir şekilde yanması gerçekleşir. Magnezyum elementi gibi yanabilen zerreciklerin havayla karışımından çok şiddetli ateşler meydana gelir. İçinde magnezyum maddesi barındıran kömür ve metal tozları yeterli miktarda havayla karıştırılıp tutuşma ısısına yükseltilirse inanılmaz derecede yanar ve oldukça parlak bir alev çıkarır. Size katı ve gaz halindeki maddelerin nasıl yanmayı meydana getirdiğini anlatmaya çalıştım. Sıvıların yanmasını başka bir zamana bırakıp yaşadığım gerçek ateş hikayesine geçeceğim. Adana'nın Yavuzlar Mahallesi'ndeki evimizin yakınlarındaki çamlığın yanında bir meydan vardı. Burası bizim çoğunlukla misket ve çelik çomak oynadığımız yerdi. Bir gün kardeşlerimle elimizdeki misketlerle oraya gittik. Genellikle sokağa yalın ayak çıkardık. Hala dışarıya neden yalın ayak çıktığımızı anlamış değilim. Muhtemelen okula giydiğimiz ayakkabılar eskimesin diye düşünebilirsiniz. Ama okula giydiğimiz ayakkabılar zaten eskiydi. Güneş altında ısınan toprak üstünde düz bir yer bulup misketlerimizi dizdik ve oynamaya başladık. Aradan biraz vakit geçtikten sonra meydana aynı mahallede oturduğumuz arkadaşlar geldi. Onlar da bizim misket oyunumuza dahil oldular. Misket oyununda bir bizim taraf yeniyordu, bir arkadaşların tarafı. Tekrarlanan bir kısır döngü oluştuğundan oyun bir türlü bitmiyor ve bana artık ilginç gelmiyordu. Sıkılmaya başladığım o dakikalarda yanımıza bizden yaşça büyük bir grup geldi. Bu genç insanların ellerinde kibrit kutuları vardı. Meydanda bulunan kağıtları kibritle tutuşturarak yakmaya başladılar. Sonra oluşan dev gibi ateşin üzerine naylon poşetleri tuttular. Naylonun yanışı ve eriyişi bizi çok etkiliyordu. Orada bulunan diğer çocuklar da ellerine poşet alıp ateşe doğru tuttular. Biz de aynısını yaptık.
Hava biraz kararmıştı. Naylonların alacakaranlıkta yanışları daha iyi görünüyordu. Burası bizim ilgi alanımız haline gelmişti. Yanan naylon eriyerek yere düştüğünde "cos" diye ses çıkarıyordu. Bir kağıdın üstüne veya plastik bir yere damlattığımızda ise o yer hemen delini veriyordu. Ateş düştüğü yeri yaksa da biz bunu kardeşler olarak yaşayarak öğrenecektik. Ateş gerçekten düştüğü yeri adeta ışık hızıyla delip geçiyordu. Gökyüzüne elif gibi uzanan minarelerden ezan okunuyordu ve ben bunun akşam vaktine işaret ettiğini biliyordum. Kolumuzda akrep ve yelkovanlı saatimiz olmamasına rağmen ezan bizim zamanımızı belirleyen aracımızdı. Akşam ezanı okunduğunda eve dönmemiz gerekiyordu. Çünkü annem, akşam ezanı okunur okunmaz hemen eve gelin, karanlığa kalmayın çocuklar diye tembih ederdi. Hava iyice kararmış olmasına rağmen biz adeta ateşle dans ediyor ve onunla oynamanın zevkini çıkarıyorduk. Ateşle dans diyorum çünkü bu hayatımda hiç oynamadığım ve sıkılmadığım bir danstı. Ateşin içinde yanan maddeler kıpır kıpır oynuyor ve eriyen plastik malzemeler ise farklı şekiller alarak dans ediyordu. Oluşturulan büyük ateşin alevleri bizi ısıtırken aynı zamanda bulunduğumuz meydana da ışık saçıyordu. Oynadığımız bu mekan sanki Kızıl Meydan olmuştu. Bu meydanda kırmızının hemen hemen tüm tonlarını görebiliyorduk. İlk sıralarda baş ağrısı yapan erittiğimiz poşetlerin çıkardığı kokuya zaman içinde burnumuz ve vücudumuz alıştı. 3 saat boyunca çıplak ayaklı sokak çocukları gibi Kızıl Meydanda ateşle dans etmek, Kızıl Meydanda ateşle dans etmek bizi hiç yormuyordu. Ama artık eve gitme zamanı gelmişti. Ben de herkes gibi bir türlü buradan ayrılmak istemiyordum. Ateşle dans ederek oynamak güzeldi. Bana öyle geliyordu en azından. Bu dans hem içimi hem de dışımı ısıtıyordu. İlerleyen saatlerde neler olacağını hiç tahmin bile edemiyordum. Olan oldu o anda. Yanımdan biri geçiyordu ve ona değmesin diye elimdeki ucunda yanan poşet bulunan değneği çevirmek isterken eriyen poşet damlaları benim sağ baş parmağımın üzerine damladı. İçim cız etti. Ateş düştüğü yeri yakar sözü tam o anda yerine oturmuştu. Ateş hem düştüğü yer olan baş parmağımı yakmış hem de başkasının tam anlayamayacağı bir acıyı bana yaşatmasına sebep olmuştu. Böyle bir acı, üzüntü ve ağlamayı hayatım boyunca belki de hiç yaşamayacaktım. Elimdeki değneği atıp baş parmağımın başlangıç kısmına düşen poşet kalıntılarını temizlemek istedim. Ama bir türlü çıkmıyordu. Eriyen poşet kararmış ve derimin içine işlemişti. Avazım çıktığı kadar bağırarak ağlıyordum. Akan gözyaşı pınarlarım çektiğim acıyı durdurmuyordu. Kardeşim Duran benim ağlamalarım ve feryatlarım karşısında çok korktu ve içinde bulunduğu ruh halini kısaca şu cümleyle ifade etti. "Suat, başımıza başka bir iş gelmeden ateşten hemen uzaklaşalım," dedi. Murat abimin önderliğinde hızlı adımlarla evin yolunu tuttuk.
Eve vardığımızda babaannem kapıyı açtı. "Akşam ezanı çoktan okundu. Nerede kaldınız çocuklar?" diye sordu. Ben ellerim arkada beklerken babaannem, "Arkanda ne saklıyorsun yavrum? Göster bakalım" dedi. Ellerimi gösterince "Siz de mi?" dedi sadece. Anlamıştı bizim de ateşle oynadığımızı. Babaannem zaman zaman başka mahallelerde ateşle oynayan çocukları görür ve bizim mahallede henüz böyle bir şey olmadığı için sevinirmiş. Babaanneme ellerimi uzattığımda sadece bir elimin yanmadığını, sol elimin işaret parmağıyla orta parmağımın arasının da yandığını gördük. Babaannem elimi suya tutarak yanık yaralarını biraz daha temizledi. Ateş oyunu aklımdan silinmediği gibi sağ baş parmağımın üzerindeki ve diğer parmaklarımın arasındaki yanık izleri hiç silinmedi. Bu izler son nefesimi verinceye kadar kalacak gibi görünüyor. Tek tesellim bu izlerin nohut büyüklüğünde küçük olması. Daha büyük facialarla karşılaşabilirdik. O eriyen maddeler yüzümüze veya gözümüze gelebilirdi. Allah bizi küçük bir ateş damlasıyla uyarmıştı. Hatta uyarının da ötesinde bizi korumuştu. Ateşle dans etmiş ve gerçekten ateşle oynamıştık. Aslında ateş bizi oynatmıştı. Ateş beni yerimden fırlatacak şekilde oynatmıştı. Ateşle dans etmek, onunla oynamak ve oyalanmak, telafisi ve tedavisi mümkün olmayan yanıkların oluşmasına neden olabiliyordu. Aradan yıllar geçti. Büyüdüm. Kocaman adam oldum. Bir yerde bir ateş görsem, hatta bir çakmak çakılsa onlardan en az bir metre uzak dururum. Hemen aklıma ateşle dans ettiğim gün aklıma gelir. O günkü yaşadığım acıyı vücudumda tekrar hissederim. Bu yüzden kızartma yaparken çocuklarıma içinde kızgın yağ bulunan tavadan uzak durmalarını ve ocağın etrafında oynamamalarını tembih ederim. Ateş doğru ve güzel şeyler için kontrollü olarak kullanıldığında insanlık için inanılmaz faydalar sağlıyor. Fakat ateş kötü emeller doğrultusunda yakıldığında ise şiddeti artarak yangına dönüşüyor ve evlerin, ormanların, bitkilerin ve hayvanların yok olmasına neden oluyor. Hatta ateş savaş silahı olarak kullanıldığında bir devrin ve bir devletin yeryüzü haritasından silinmesine dahi neden olabiliyor. Keşke tüm dünya tehlike veren ve tehdit eden ateşten uzak dursa, ateşle oynamasa, oyalanmasa, dans etmese. Çünkü Kızıl Meydanda ateşle dans etmek isteyenlerin sonu felaket olabiliyor. Oluşan gönül yarası ve yanık izi ise ne hafızalardan ne de insan vücudundan siliniyor. Hikayemi bir dörtlükle bitirmek istiyorum. Ateş kontrol edilebiliyorsa bahçelerin en güzel çiçeği güldür. Yerküre üzerindeki her toprak birbirinden güzel farklı kültür. Ateş doğru kullanılmıyorsa insanlığın mirası kapkara küldür. Bir faydam olsun diyorsan çiçeği burnundaki fidanı güldür.